Bahadır.
Bir şey söyleyeceğim. Sen kilolu birini oynuyorsun. İştahlı birini.
Yani yok.
Kalk bir ayağa. Bu karakter yüzüne almıyor mu kilo? Niye?
Bölgesel kilo alıyorum ben.
Hangi bölgesi?
Böyle.
Yani boyun, kafa hariç her yer alıyor.
Asla. Hiç almadım. Ya hayatım boyunca hiç almadım buraya.
Ha sen
Ben gereksiz buluyorum. Yani buraya almamalı insan yani.
ama onu insan kendi karar verebiliyor mu?
Tabii.
Nasıl?
Boynumu hep çalıştırdım. Buralarımı böyle yatırdım az daha.
Ha sen kendin de böyle şişmanladığın için böyle çalıştın tipi.
Tabii.
<laughs> Evet ama çok enteresan görünüyorsun. <laughs> Güzel, peki. Şimdi bu tip böyle iştahlı olduğu için bu tip böyle.
Görmeyen varsa?
Şimdi başlarken bu iştahlı tipi vermek için iştahlı başla. Yani yiyeceğe saldır ve büyük bir tutkuyla yiyeceğe bağlan, gözün hiçbir şey görmesin. Öyle başlayalım. 1, 2, 3, başla.
Kardeşim buradan da bir iki tane ye ister.
Ya bu çok güzel ya. Canım.
Afiyet olsun.
Çok hareket ettirme beni Bahadır. Bahadır benim son umudum sensin. Ayarlayabilirsin değil mi bu kızı netten bana? Kesin eminsin yani.
Ya kardeşim ben netten kimlere kimlere kız ayarladım ya. Ama sen var ya sen benim ustalık eserim olacaksın. Yani sana da bir kızı ayarladım mı zirvede bırakacağım ben bu işi.
Niye lan? Benim ne eksiğim varmış?
Yani eksiğin yok da biraz fazlan var kardeşim. Ya bir evlilik programındaki bütün damat adaylarını çıkarırım ben senin içinden ya. O noktadayız şu anda yani.
Olsun. Ben de sempatiyim. Bak mesela şöyle durunca sevesin gelmiyor mu?
Evet bir parça geliyor ama şimdi bu şekili bırakıp biz biraz dile yoğunlaşalım, tamam?
Ha? Hı?
Şimdi kızı göster moruk, aç profilini hemen bakalım. Kimmiş kız? Ben yardımcı olayım.
<laughs> Bahadır işte bak bu. Gecelerce profiline sarılıp uyuduğum kız bu. Oğlum gönderdiği bütün oyun isteklerinin hepsini kabul ettim biliyor musun?
Oğlum bu kız çok güzelmiş ya.
Ya bunun için bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum seni. Gel.
Hadi hanım bitti mi? Hadi. Hadi.
Haydi güle güle giy.
Oh ellerine sağlık. Vallahi benim bütün kıyafetleri komşunun çocuğuna verdim. Şey oldu. Bizim kalmadı. İyi oldu bunu ördüğün.
Güle güle giy canım, güle güle giy.
Ama konumuz bu değil yeter.
Ne oldu?
Bizim kız evde kalmakta zirve yaptı. Zirvede yalnızlığı oynuyor.
Aman artık boş.
Hiçbir kısmet bulamadı yahu. Ha?
Panik yapıyorsun İbrahim artık.
Yahu hayırlı kısmet lafını yanlış mı anladı acaba bu?
İbrahim artık devir değişti. Artık gençler birbirlerini netten buluyorlar, dürttürüyorlar filan.
Yahu 30 terabayt arkadaşı var kızın.
Ha.
Bir tane kısmet bulamaz mı içinden?
Hepsine tek tek baktım İbrahim, biliyor musun? Kısmet diye biri yok. Kadir var, Kenan var, Kamil var, Kadri var, Kerem var, Kinan var, Kerim var. Ama kısmet diye biri yok.
İki Kadir var, Kinan var mı?
Çıkarmış onu çöp sepetinden.
İyi yapmış, ondan fayda gelmez Kinan'dan. Ben kabul etmem zaten.
Gelmez.
Tabii zekasını anasından aldıysa kızın işi zor.
Ay İbrahim lütfen benim teknolojiyle aramdaki ilişkiyi sakın küçümseme İbrahim. Ben bugüne bugün tek bir parmağımla mikrodalga kullanıyorum ya. Tabii prize basıyorum, ışığı yakıyorum ben be. Takıyorum.
Prize basarsan ölürsün, yapma böyle şeyler. Yapma kızım. Ya da bassam mı acaba diye düşünmüyor değilim.
Manyak manyak.
Evet, o halde teknolojik hatun. Şunun bir netini, bilgisayarını bir aç da biz bulalım buna Face'ten bir kısmet.
Ha.
Haydi bakalım.
Elimin kiri be. Pş, bak.
Hadi bakalım, aç. Aç.
Doldu kardeşim.
Ha! Bahadır.
Efendim?
Bu süreyi kısaltalım oğlum. Yoruluyor ya, insanı yoruyor bu.
Doğru söylüyorsun.
Aa Bahadır! Lan! Kıza o kadar çok baktık ki online oldu, canlandı kız. Allah! Benim de artık online bir tanıdığım var Bahadır.
Gel kanka gel. Enerjini boş harcama. Şey yapalım. Hemen kem açtıralım kıza. Kızı bir görelim ya. Kem açsın kem. Bir görmemiz lazım kızı. Kıza kem... Ne oluyor ya?
Çekil lan bilgisayarımın başından. Oğlum bak ben senden bir kıllandım ha. Niye benden daha fazla heyecanlanıyorsun? Yoksa sen bu işlerden anlamıyor musun Bahadır?
Ya kardeşim ben senin adına heyecan yapıyorum ya. Şu an bütün bu duyduğum heyecan hepsi senin için yani. Şimdi kıza şey yazalım. Nasılsın yazalım. Değil mi? Bir şeyden, basitten girelim.
Yazsana, ben yoruluyorum biraz yazarken.
Yazıyorum.
Ha, hayırlı bir kısmet geldi. Dedi hayırlı kısmet lafı.
Ne demiş? Nasılsın? Hemen cevap yazma.
İyiyim, iyiyim. Sen... Olmaz.
Hemen cevap yazma İbrahim. Önce bir çocuğun profiterolüne bir gir. Çocuk...
Sütlacına gireyim istiyorsan.
Bir.
Bakalım. Adı Bilal.
Bir bak. Hı.
Yaşı 25.
Oh.
Boy 1.95.
Hı.
Kilo 70.
O iyi.
Dini kendine Müslüman.
Tam ideal aday bu. İdeal aday bu İbrahim. Bu çok önemli bizim için. Tut bunu. Cevap yaz çocuğa.
Merhaba evladım.
Hı?
Evladım silelim, nikah düşmez. Sen nasılsın soru işareti.
Bahadır! Cevap yazdı lan. Dur hemen annemi arayacağım. Oğlunun ne günlere geldiğini öğrenmesi lazım.
Ya oğlum ne yapıyorsun? Niye anneni arıyorsun? Saçmalama ya. Kıza nasılsın dedik. Kız da iyiyiz işte diye cevap vermiş yani. Hayır kız da normalde nasılsına nasıl cevap veriyorlar ki?
Üf, sana bir sılak yazıyorlar.
Ha. Olsun kanka boş ver şimdi onları. Şimdi biz bu kıza şey yapalım ya. Oğlum ne yapalım ya?
Arkadaşı falan var mı? Onları bir sor.
Arkadaşı... Bravo kanka. Beni düşündüğün için sağ ol. Arkadaşına soralım.
Ne demek?
Arkadaşı varsa hatta bize gelsinler ya. Bu akşam gelmişken bir de bizde kalsınlar kanka.
Doğru lan. Hatta şey mi yapsak? Adresini versin. Biz evini basıp anasını babasının ağzını burnunu kırıp kızı alalım.
En iyisi.
Bahadır! Oğlum bak ben senden çok pis kıllandım. Sen bu işi bilmiyorsun gibi. Bak bu işi bozarsan ekmek arasına koyup yerim seni.
Ya yok.
Yerim de biliyorsun.
Biliyorum da kardeşim öyle değil ya. Ben zaten farkındaysan bak bir aralıkta oldu şey yaptım. Seni denedim. Seni de bakayım bir nasıl tepki veriyorsun.
He.
Hemen öyle kızı görünce heyecanlanıyor musun falan diye bir seni ölçtüm ama yemedim. Bravo, tebrik ederim.
Aha. Hah bak cevap geldi.
Ha, ne demiş? Ne demiş?
Okul mokul uğraşıyorum işte ya. Demiş. Ah tahsilli çocuk.
Çocuk.
Sevdim.
Bana bak, hemen şimdi yaz. Çok önemli sorular yaz.
Tamam.
Anası babası ne iş yapıyormuş? Anasının babasının tahsili neymiş? Bunları okumuş mu, ilkokuldan terk mi onu sor. Askerliğini yapmış mı? Anasının kızlık soyadının ilk en sondan başından ikinci, üçüncü, üçüncü harfini sor. Haneli kredi kartının ilk üç hanesini mutlaka sor. Teyzeleri var mı? Halaları bunların hangi köyden? Hangi takımı tutuyor? Askerliğe gitmiş mi? Hangi şeyleri sever? Ne yer ne içer? Soğan sarımsak yer mi? Akar mı kokar mı? Bunları mutlaka yaz. Kuzenleri var mı? Metrobüs ahlakı var mı çocuğun? Metrobüse binebiliyor mu? Akbili var mı? Alışverişe giderken elinde torba alıyor mu? Hangi şeyleri kontrol ediyor? Sebze, meyve, bayat onları seçebiliyor mu? Çocuğun böyle bir algısı var. Şeyi mutlaka yaz. Çocuğun eğer normal bir olmasında şey yapabilir. Eğer çocuk normalde halıyı şey yapabiliyor mu? Halının altına velev ki bir kir girdi, onu görebiliyor mu?
Yazmadı ha.
Dolapları temiz mi? Onları güzel güzel indirebiliyor mu?
Bir yazmadı be.
Normal seçebiliyor mu? Ya bu benim çorabım, bu benim ayakkabım diyebiliyor mu? Bunların arasındaki ayrımı yapabiliyor mu? Kışsa eğer kalın giyinebiliyor mu? Yazın eğer açıksa şey çıkabiliyor mu? Bunlar çok önemli. Bunları mutlaka sor. Hangi müzik zevki var? Onları filan dinliyor mu? Neler dinler? Bir yerlere gider mi? Yaz bunu.
Anne ba. Tam yetişemedim ben.
Haydi vaktimiz de var, buyurun bir daha.
Hadi başla. Anasını babasını tahsili var mı?
Ay, bak sen böyle söyledikçe benim parmaklar bir hızlandı.
Okumuşlar mı? Yaz.
O bak, o aha şu anda yazabiliyorum.
Sonra STB yaz.
Senin ananı, babanı, teyzelerinin üç hanesini bana bildir ki oradan ne yaptığını ben senin...
Aşağı. Koy. Koy. Ha, şişt. İsmail'i koydun mu?
Hangi İsmail'i?
Gülen İsmail'i.
Smiley'dir o. Smiley'dir. Profiterol nasıl ki profildir. İsmail Smiley'dir.
Sen benim teknolojik bilgimle alay mı ediyorsun İbrahim? Ben bugüne bugün prizi şeye takıyorum.
Maalesef.
Süpürgeyle yeri süpürüyorum be. Tost makinesinde tost yapıyorum be. Yazıklar olsun. Koy. Gülen İsmail'i koy.
Koydum. Hadi gitti bakalım.
Oğlum bu kız ne yapmış ya?
Ne yapmış?
Seni kütüğüne kadar sormuş ya her şeyi. Bu kız var ya... Oğlum bu kız kendini sana yamamaya çalışıyor olmasın?
Aa! Yamasın Bahadır. Yamasın lan, ben yıllardır beni alacak kör alıcıyı bekliyorum. Hemen ben evlenme teklifini yapıştıracağım ama çok yoruldum, biraz sen yazsana.
Ben de yazmayacağım ya. Niye yazalım oğlum evlenme teklifi? Biraz kendine gel. Sen hiç evlenmeye bu kadar hevesli bir kız gördün mü ya? Bu kesin sahte profil moruk. Fake bu fake.
Yok lan, fake olamaz. Ben profilimdeki bütün kızların isimlerini nüfus müdürlüğünden onaylatıyorum.
Yuh. Cevap vermiyor.
Dur, sakin ol, yapma, dur.
Ben gençlerin trip dediği şeyden bir yapayım istiyorsan.
Sakin. Ne ki o?
Hı. Hey. Burada bekliyorum. Bekletiliyorum ve hiç mutlu değilim.
Koy kızgın İsmail'i koy.
İsmail, Allah da seni nasıl biliyorsa öyle yapsın İsmail. Hey, orada mısın?
Aa! Gülen smiley atmış lan. Oğlum bu kız bana bayağı iş atıyor ha Bahadır. <laughs> Ulan ben buna ne yapsam? Dur. <laughs>
Seni bırakmıyor dillerinden. Değil mi?
Tabii ki seni bırakıp gitmedim. Deli. 2-3 tane iyi koysana lan sonuna.
Gel, gel.
Cevap geldi. Cevap geldi. Sonunda cevap geldi. Ne demiş?
Ne demiş?
Ne demiş? Ne demiş? Açılmıyor, görmüyorum. Ne demiş şu anda göremiyorum. Ne demiş?
Ne demiş? Ne demiş?
Ne demiş?
Ne demiş?
Deli.
Boş mesaj yollamışız lan.
Oğlum deli yaz. Ben de iyi yazmıştım o kadar.
Boş mesaj yollamış sağ olsun.
Ay, ay, ay. Ne demiş?
Boş mesaj yine.
Oğlum bu tur zor. Bunu ben geçeyim. Sen çekil.
Ha.
Çekil bu turu ben geçeyim aynen.
Ah.
Ama yanıma gel, görsen de nasıl geçtim. Gel gel yanıma gel. Yanıma gel. Şu...
Aa!
Şimdi kanka şöyle yazıyoruz. Arkadaşın var mı? Arkadaşını al, bize gel, kem aç kem.
Cam aç cam. Daraldı çocuk, sıcak bastı. Bir cam açalım bir havalansın.
Yok.
Ha? Anlamam ki, cam aç.
İbrahim neyi anlamıyorsun ya? Camı açamam, hava soğuk. Açamam camı, söyle hava soğuk de. Kış ayındayız de. Sen de bakalım da kış ayının ne olduğunu bilirsin.
Sen prize bir elini sok gel hadi. Ben onu yazayım o sırada.
Yaz.
Ha, o zaman bizim eve gel, <laughs> ben seni ısıtırım.
Ne diyor?
Bizim eve gel, ben seni ısıtırım.
Ev, mev. Aa, niyet çok kötü İbrahim. Niyet çok kötü.
Yeter.
Ne?
Bilmiyorum ama belki de doğru insan o olabilir.
Saçmalama İbrahim Allah aşkına. Niye bu kadar taktın bunu kafayı? Hayır üzülürsün sonra diye korkuyorum. Şimdi kalbin var iyi kötü senin de bir sen de bir cansın.
Doğru söylüyorsun. Hemen ikna oldum.
Ha?
O kadar da kolay değil.
O kadar da kolay değil. Ben senin bildiğin kızlardan değilim. Aa! Bahadır! Ulan mahvettin lan işi. Ben sana ne dedim? Bak bu kızı kaçırırsam seni ezerim demedim mi? Ezerim lan seni.
Bir dakika.
Ezerim Bahadır.
Kardeşim, bir dakika ama ben sana Merve'yi ekleyecektim zaten ya. Bırak bu kızı. Bak benim bir arkadaşım var Merve diye. Hem güzel, herkese ekler. Selam dersin, iyiyim der, sen nasılsın der. Öyle kısa kısa yazmaz. Benim profilimden sana bir hediye ediyorum kardeşim. Ekliyorum hemen.
Aman ne hayırlı kızmış ya o Bahadır. E tamam ekle o zaman. Bundan güzel mi peki?
Ya bu ne ya onun yanında Allah aşkına gel bak.
Ne olmuş?
Abo! Bilal Merve ile arkadaş oldu diyor.
Ne?
Eyvah!
Bilal Merve ne?
Ve Bilal Merve ile arkadaş oldu diyor.
Şu anda.
İbrahim beni çıldırtacak.
Benle konuşup Bilal Merve arkadaş mı oldu? Abi ne diyorsun sen ya hanım? Ha, İnanamıyorum ya. Ben gösteririm ama ona. Ben gösteririm ona. Benden hemen sonra başka kızlarla arkadaş olabilecek kadar kişiliksiz adi pislik olduğuna inanamıyorum. İnanamıyorum. Meğer senin için bir hiçmişim adi pis. Gönder ama gönderemeyeceğim. Gönderemiyorum işte ya.
Ay İbrahim ne uzattın ya?
Gönderemiyorum.
Ay belki doğru kısmet bu değildir canım. Niye bu kadar uzattın?
Allah aşkına hanımcığım ne olur görmüyor musun neler yazıyor bu çocuk?
Ay görmez olur muyum şunu Allah aşkına? Gel boş ver, kısmet değilmiş, doğru değilmiş. Hadi, hadi.
Göndereceğim işte.
Tamam gönder, ne yapıyorsan yap hadi.
Gönder. Gönderdim.
Aa! Bahadır kızın hala bana meyili varmış. Senin yüzünden gitti lan. Ekmek yok mu lan seni arasına koyup yiyeceğim.
Ya oğlum dur bir dakika. Kız çok ağır trip yapmış ya. Şey yapalım. Kardeşim geri vites yapmayalım. Kaçan kovalanır sonuçta. Atara atar gidere gider. Biz de o zaman bir gider yapalım onu. Hatta giderin kralını yapalım. Bak şimdi. Sen bilirsin.
3 nokta.
3 nokta mı?
Ne demiş? Ne? Hayvan! Gerçek bir öküz.
Ya abartmıyorum.
3 nokta koymuş. 3 nokta ne demektir sen biliyor musun acaba? İnanamıyorum böyle bir cevap verdiğine ya. Unbelievable.
Üzülmesin diye sen üzme kendini de.
Üzme kendini.
Çok üzüldüm ama hiç beni...
Evet ama sen de çok üzülmedin, kıza geçmedi o yine.
Ben mi üzülmediğim?
Evet.
Ha, unuttum ben onu ya.
Evet ama İbrahim üzülmedi çok.
O başka bir şeyler yapıyor.
Ben az üzüldüm.
Evet.
Ben de ona böyle bir...
İbrahim üzülmez.
Sağ ol kanka.
Burada neler yaşanıyor? Bir bilsen neler yaşanıyor burada.
Ama doğrusu İbrahim Toraman.
Ya. Hadi.
Peki ben ona şimdi tribün Allah'ını yapıyorum bak şimdi.
Yap.
Oradan 400 desek kalır oradan.
Sana 100 verdim diye şımaracaksan eğer 96'sını geri alırım, etrafımda dört dönersin.
Kimle dans ediyorsun?
Tamam İbrahim ya. Ay ne yaşadın kendi içinde ya?
<laughs> Sen dur. Sen dur, sen kimle dans ediyorsun acaba? Ben sana... <laughs> Üflediğim anda söneceksin.
Ay.
Beni ancak rüyanda göreceksin. En mutlu günümde beni geriden izleyeceksin. Ay. Michael Jackson.
Aa! Bahadır ya, çok üzgünüm, üstüne atlayabilirim her an. Oğlum, ben çok kötü oldum. Bana smile atan bir kızı senin yüzünden tek kalemde silip attım. Ben aşık oldum lan. Ben bu kıza yazacağım oğlum, evlenme teklif edeceğim. Kalk oradan.
Evet kardeşim, ben zaten sizin aşkınıza en başından beri inanıyordum.
Kalk oradan.
Ya Merve'yi falan da engelleriz gider ya. Bence bu kız daha iyi. Hemen evlilik teklif et, aşık ol bu kıza, bu kız da sana aşık olsun. Sonunuza kadar arkanızdayım, nikah şahidiniz de benim ya. O noktadayım şu an.
Ne uzun konuştun lan.
Evet, farkındayım.
<laughs> Oo, dur dur.
Hala arkandayım, devam.
Seviyorum your eyes. Çünkü onlar very nice. Kalbim tik tak for you. Benimle evlenir misin lan? I love you. Ne? Ne?
Ya ne oluyor ya? Ya.
İnanmıyorum, evlilik teklif etmiş.
Ah.
Evlilik teklifi aldım, evlilik teklifi aldım, evlilik teklifi aldım. Binlerce, yüz binlerce kez evet demek istiyorum. Çok mutluyum.
Evet.
Evet, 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 unbelievable.
Anne! Anne Baba!
Yavrum.
Ay size bir sürprizim var. Bir şey heyecanlanmayın sakın, tamam mı? Benim sizden uzun zamandır sakladığım bir sevgilim vardı. O da bana şimdi bugün teklif etti, evlenme teklif etti. Ben de kabul ettim. Ay ailesi gelecek bugün sizinle tanışacak.
Duyduğum şeyi duyuyor musun İbrahim?
Evlenme teklifi almış benim kızım.
Ay!
Hayırlı uğurlu olsun yavrum.
Ay babam, babam.
Çok mutlu oldum.
Çok, çok kızım, çok, çok.
Ay.
Hadi hazırlıklara başlayalım. Akşama damat gelecek.
Tamam.
Ay.
Hadi ben gidip hazırlanıyorum hemen. Hadi bay bay.
Hadi, hadi yavrum. Yolda sıkacağım.
Hadi bakalım. Ne? Ne? Ne oldu?
Bu ne olacak?
Dur ben şimdi onu halledeceğim. O çocuk da Merve ile arkadaş olmadı mı?
Hey.
Merve ile takılsın ama ben ona bir usulü cevap yazayım. Haydi gidelim, haydi gidelim. Ellerimizi prize sokalım işte. Haydi.
Pardon, kimsiniz bilmiyorum ama ne yazmışsa kuzenim yazmış. Keep bye.
Kanka, ya bunlar ne biçim aileymiş ya? Oğlum kızın kuzeni sana aşıkmış. Bak kuzenlerin her zaman daha çok arkadaşı vardır. Arkadaşı varsa biz de kuzene hemen saldıralım. O zaman kem açtıralım kıza. Kem, kem, kem.
Ne kemi lan? Ne kemi? Bize ancak belediye kem açar. O da mobese.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele.